Merhaba sevgili izleyiciler. Bu bir hafta daha Gamurç'ta, Köprü'de karşınızdayız. Ben Aris Nalcı. Her hafta olduğu gibi yeni bir konuk ve konuyla e, bu haftada e, çok da gündeme gelmeyen bazı e, konuları e, hem gündeme getirelim hem de konuşalım istiyorum. Aslında Türkiye'de çok da gündeme gelmeyen demeyelim. Son dönemde daha fazla konuşmaya başladık. Türkiye-Ermenistan ilişkileri, hele ki e, işte biz bu programı hazırlarken Azerbaycan-Ermenistan arasındaki esir takasının yapılması birkaç gün öncesinde vesaire bölgedeki Güney Kafkaslar'daki gelişmelere tekrardan bir bakmayı gerektirdi. Özellikle de Türkiye-Ermenistan ilişkileri konusunda. Türkiye-Ermenistan ilişkileri konusunda e, daha önce ben Agos Gazetesi'ne yaptığım bir röportaj serisine de konuk aldığım Türkiye-Ermenistan İş Geliştirme, Türk-Ermeni pardon, Türk-Ermeni İş Geliştirme Konseyi e, üyelerinden, kurucularından e, Noyan Soyak'ı konuk almak istedim. E, kendisi kırmadı bizi, yayınımıza katıldı. Noyan abi hoş geldin.
Merhabalar Aris, hoş bulduk.
Ee, öncelikle hatırlamayanlar ya da bilmeyenler olabilir belki. Ee, Türk-Ermeni İş Geliştirme Konseyi'nin geçmişi oldukça e, aslında var. E, çok uzun bir süredir e, çalışıyor. Her seferinde Türkiye-Ermenistan ilişkileri e, konu olduğunda da hep böyle e, iş alanında daha kolay ilerlenebileceği için, e, siyasette daha hızlı verim alabileceği için gündeme gelmiştir. Bir süredir donmuştu e, tabii bunlar ama eminim ki e, Türk-Ermeni İş Geliştirme Konseyi iş görevine devam etti bu sürede. Ama isterseniz gelin hem yeni nesil için hem yeni nesil Gamurç izleyicileri için biraz anlatalım. Ee, nedir bu konsey? Ne zaman kuruldu? Ne yapıyor?
Valla bu konsey aslında e, Türkiye ile Ermenistan arasında kurulan e, ilk e, ortak girişim ve sanıyorum hala da tek e, ortak girişim. Bizde eş başkanlık sistemi var. E, bir eş başkanımız Ermenistanlı, bir eş başkanımız Türklü. E, dolayısıyla e, e, sanıyorum hala e, böyle bir tek e, organizasyonuz. Nasıl kuruldu? Aslında tesadüfen kuruldu. E, o zamanlar yani bin dokuz yüz doksanların ortaları, bin dokuz yüz doksan üç doksan dörtten bahsediyorum. Ben e, o süre zarfında dört sene kadar e, Rusya'da yaşadım. Moskova'da, Moskova bazlı Rusya'da yaşadım.
Daha sonra da Amerika'ya e, gittim. E, o dönemde denizcilik yapıyordum, deniz taşıması yapıyordum. Amerika'daki Amerikan hükümetinin e, insani yardım ihaleleri vardı. Amerikan Tarım Bakanlığı'nın ve işte oradaki insani yardım örgütlerinin. E, onların taşımalarını alıyordum ben ve yeni kurulmuş olan e, eski Sovyet Cumhuriyetlerine onların iletişimini, ulaşımını sağlıyordum. E, bunların içerisinde elbette e, işte Orta Asya ülkeleri vardı. Uzbekistan, Türkmenistan, Kazakistan, e, Ermenistan vardı, Azerbaycan vardı, Gürcistan vardı, hepsi vardı. E, Amerika'dan biz o yükleri topluyorduk gemilerimize. E, oradan da e, Rusya veya Gürcistan limanlarına getiriyorduk. Oradan da iç taşımasını yapıyorlardı ortaklarımız. Ortaklarımdan bir tanesi de Ermenistanlı bir Ermeniydi. E, onunla biz Azerbaycan'a da yük götürdük. Onunla biz beraber Ermenistan'a da yük götürdük. Kazakistan'a, Özbekistan'a, her tarafa götürdük. E, Ermenistan'a giden yüklerin e, sonunda e, bizim e, Amerikan firması içerisinde bir takım Türk vatandaşlarının olduğunu öğrenmişler e, Ermeniler. Ve bizi oraya davet ettiler. Cumhurbaşkanı'ndan davet geldi bize. O zamanlar Cumhurbaşkanı Ter, e, Levon Ter-Petrosyan'dı. E, e, ilk böyle bir daveti aldığımda Ermenistan benim için kapalı bir kutuydu. Dolayısıyla çok da fazla önem vermedim. Yani her e, kargo taşıdığımız ülkeye ziyaret etsek e, vaktimiz yetmez buna. E, fakat e, tabii ortağım, ortağım da Arsen Gazaryan, şu andaki Ermenistan İş Adamları ve Sanayici Derneği'nin, Sanayicileri Derneği'nin başkanı. E, Arsen ısrar etti. E, Cumhurbaşkanı'nın daveti bu dedi. Gitmek, icap etmek, icabet etmek lazım dedi. Ve ben e, sanıyorum bin dokuz yüz doksan altının sonuydu. E, Ermenistan'a ilk defa gittim. Bizi çok iyi karşıladılar. Baktım lan yani e, çok benziyoruz birbirimize. E, bir sürü olanaklar var. E, Levon Ter-Petrosyan Türkçe konuşuyordu benimle. E, rahmetli abisi vardı Telman Bey. Telman Bey de Türkçe konuşuyordu. E, e, onlar e, önerdiler. Ya dediler, madem siz ne güzel iş yapıyorsunuz burada. E, bir Türkiye'li ile bir Ermenistanlı. E, niye bunu genişletmiyorsunuz? Bunu bir platform haline getirin. E, hem de dediler ilişkiler de iyi gidiyor Türkiye ile. E, ön ayak olursunuz dediler bir sürü şeye. Biz de peki dedik. Döndük Türkiye'ye. Türkiye'deki o zamanki otoritelerle konuştuk. Dedik ki biz böyle böyle bir şey yaptık. Buraya gittik. Böyle bir teklif geldi. Ne yapalım? E, Türkiye'den de yeşil ışık aldık. Dediler ki yapın, iyi gidiyor ilişkiler. E, işte nasıl yapalım bunu? O zamanlar Karadeniz Ekonomik İşbirliği yeni kurulan bir örgüttü. O örgütün e, şemsiyesi altında bir şey kuralım. E, işte ne kuralım? Türk-Ermeni ne olsun? Yani Türk-Ermeni bir şey yok çünkü. <laughs> Yani Türk-Ermeni Sevenler Derneği, Türk-Ermeni Dostluk Derneği, Türk-Ermeni İş Derneği falan böyle bir şey yok. E, e, en yumuşak, masum e, görünen konu e, iş geliştirme oldu. Çünkü iş yoktu.
Hı hı.
İşi geliştirmek lazım. İş Geliştirme Derneği olarak böyle bir şey kurduk. bin dokuz yüz doksan yedi yılıydı.
E, sonra işte bu iş geliştirme derneği iş adamlarını bir araya getirdi. E, Gürcistan üzerinden iş yapan, Gürcistanlı iş adamları üzerinden iş yapan Türk ve Ermeni iş adamları birbirlerini tanıdılar. Onları bir araya getirdik. E, daha sonra da işte zaman içerisinde aslında iki devlet arasında e, güvenilir bir kanal haline geldik. E, her konuda e, aslında hep e, iki ülke arasında rol oynayan güvenilir bir kanal haline geldik. E, bu zamana kadar da devam etti. Yani işte bin dokuz yüz doksan yedi iki bin yirmi üç, yani yirmi altı sene mi oluyor?
Evet, yirmi altı sene oluyor. yirmi dört hatta iki bin yirmi dörde giriyoruz artık.
Evet.
Ya, peki doksan altıda işler, ilişkiler iyiydi e, dediniz.
Evet, evet, evet. Yani
Şimdi o, zon- o dönem Levon Ter-Petrosyan da bu arada Türkiye ile ilişkileri iyileştirme yolunda ilk adımları atanlardan. Herkes belki hatırlayacaktır, böyle arada sırada sürekli basında çıkar, geri gösterilir.
evet.
Alparslan Türkeş, Ter-Petrosyan görüştüler, şöyle oldu, Ermenistan Tür- Türkiye ilişkileri iyileşiyor vesaire gibi. Ama Ermenistan-Türkiye ilişkileri politik anlamda çok çalkantılı e, geçti bu yirmi altı e, senede. Yani e, inişli çıkışlı oldu. Sizin için nasıldı bu yirmi altı sene? Yani bu inişler çıkışlar sizi nasıl etkiledi ya da iş insanlarını mesela fikirsel olarak e, aslında siyaset o kadar da etkilemiyor mu? Her, her zaman her alanda bir arada çalışma imkanları bulabiliyor musunuz?
Valla şimdi yirmi altı sene aynen senin söylediğin gibi Türk-Ermeni ilişkileri e, sabit, e, standart süre giden bir ilişki değil. E, çünkü Türk-Ermeni ilişkileri maalesef e, hiçbir zaman aslında ikili ilişki haline gelemedi. E, hep ya ortak bir takım üye olunan organizasyonlar üzerinden ya üçüncü ülkeler üzerinden. E, bu işte soykırım tasarıları, e, ne bileyim ben başka problemler, e, uluslararası e, e, çekişmelerin verdiği e, problemler, bunların hepsi Ermenistan-Türkiye arasındaki ilişkilerin içindeydi. E, Azerbaycan problemi, Türk, yani Ermenistan-Azerbaycan e, problemi hep hep bunlar e, ikili ilişkilerin içinde. Dolayısıyla ikili ilişki bir türlü kurulamadı. Aslında benim inancım ikili ilişki kurulabilseydi e, Türkiye ile Ermenistan arasındaki problemler çözülebilirdi. Diaspora faktörü var. Yani o kadar çok faktör var ki. E, e, dolayısıyla sabit bir ilişki yok. E, interaktif diyorum ben buna. E, o ilişkiler e, sürekli bozuluyor, düzeliyor. Tam düzelirken başka bir şey çıkıyor. Yani hep e, bir şekilde ayarlamak lazım kendinizi. O yapılan, e, gidilen yolu ona göre değiştirmek lazım. Bazen yol heyelan oluyor, çöküyor. O zaman duruyorsunuz, bekliyorsunuz. E, o enkaz kaldırılıyor, tekrar yola çıkıyorsunuz. Yani e, böyle bir yol aslında. E, iş konusu şöyle açıklayayım ben. İş konusu e, biz e, Türk-Ermeni ilişkilerine girdiğimiz dönemde yaklaşık otuz milyon dolarlık bir iş hacmi vardı iki ülke arasından e, ve Gürcistanlı tüccarlar, Gürcistanlı iş adamları üzerinden giden bir ticaret vardı.
E, şu an baktığımızda tabii res, resmi olmayan rakamlar bunlar ama şu an baktığımızda dört yüz milyon dolara yakın e, bir ticaret ilişkisi var iki ülke arasında. Çoğunlukla küçük ve orta ölçekli şirketlerin e, dahil olduğu ama e, bazı büyük e, markaların, bazı büyük e, e, şirketlerin de içinde pay aldığı bir ticaret hacmi var iki ülke arasında. E, bu çoğunlukla e, Türkiye lehine, yani yüzde doksan dokuz söyleyebilirim Türkiye'nin e, lehine ihracatı. E, Ermenistan'dan e, Türkiye'ye gelen çok fazla bir şey yok. E, ama ümit ediyorum ki hani normal ilişkiler kurulursa eğer e, bu biraz daha e, dengelenebilir. Yani yani yüzde elli elli gibi denge beklemiyorum ama en azından şöyle yüzde on on beşlik bir Ermenistan ihracatı da bekliyorum. Çünkü şimdi Ermenistan iki buçuk üç milyon e, nüfusu olan bir ülke.
Hı hı.
Türkiye seksen sekiz milyon şu anda nüfusu olan bir ülke. Dolayısıyla e, Ermenistan için aslında büyük bir pazar burası da. Yani baktığınız zaman komşu ülkelerine bakarsanız Ermenistan'ın da e, oldukça büyük bir pazar.
Hı hı. Peki şunu söylemek, şunu sormak istiyorum. Bu şimdi e, konu oraya geldi. Bunu daha sonra soracaktım ama hep şu mit vardır ya, e, Türkiye Türkiye ile ilişkiler düzelir, kapılar açılır vesaire vesaire. Türkiye ekonomisi Ermenistan'ı yer mi? Yer mi?
Yer. <laughs> E, şaka.
<laughs>
Tabii yani e, bu, bu soru bana Ermenistan'da yaklaşık on senedir falan soruluyor. Belki on seneyi de aştı.
Değil mi? Evet.
E, ben hep aynı şeyi söylüyorum. Yani bin dokuz yüz doksan dört doksan beş yıllarında e, Türkiye Avrupa Birliği kas, Gümrük Birliği'ne katıldı. Avrupa Topluluğu'nun Gümrük Birliği'ne katıldı. E, o zamanlar biz de Türkiye olarak çok korkuyorduk. E, düşünüyorduk ki bütün Avrupa malları Türkiye'ye gelecek. E, işte Türkiye'yi işgal edecek. E, e, biz de çok zorlanacağız.
Hı
Bizim sanayimiz çökecek falan. E, ama öyle olmadı. E, olan şey şuydu. E, Türkiye e, ilk önce tabii ki ithal olarak birçok ürün girdi Türkiye'ye. E, ancak sonrasında Türkiye'li iş adamları, sanayiciler birlikte e, bunlara üretim olarak katkıda bulunmaya başladılar. Yani e, belki bilinir, belki bilinmez ama Avrupa'da birçok, özellikle Almanya'da birçok e, ünlü markanın e, yedek parçaları, bazı parçaları Türkiye'de yapılıyor. Ne bileyim ben, uçakların e, koltukları Türkiye'de yapılıyor. Yani farklı bir sanayi gelişti. Türkiye o zamana kadar tekstil ülkesiydi. Tişört yapar, tişört satardı Türkiye. E, ve Türkiye'nin ihracat kalemlerinin hep e, tarihi olarak e, bir numarası e, tekstildi.
hı.
Ancak o tarihten sonra Türkiye'nin ihracat potansiyeli değişti ve birinci ihracat kalemi otomotiv oldu. Otomotiv sanayi oldu. Benim buradaki bir başka şapkam da e, Ermeni Sanayici ve İş Adamları Derneği'nin Türkiye e, temsilcisiyim ben.
Dolayısıyla Ermenistan'da da aynı şeyi söylüyorum. İş adamlarınızı ve sanayicilerinize güvenin. Onlar da bu e, Türk mallarının getireceği rekabetten e, belki farklı olanaklar çıkaracaklardır. Dolayısıyla Ermenistan'ın da ihracat kapasitesi e, artacaktır, artabilir. Bu tamamen aslında ülkenin kendisine bağlı, iş adamlarına ve sanayicilerine bağlı bir şey. Hükümetin de buna destek sağlaması lazım elbette. Belki sübvansiyonları uygulayacaklar, e, belki ithalat kalemlerinde bazı vergiler koyacaklar ve e, yerel üreticiyi e, e, biraz daha destekleyecekler.
Hı hı. E şimdi tü- e, bu Şimdi Ermenistan Sanayici İş Adamları Derneği'nin Türkiye temsilcisi olunca şunu da sormam gerekiyor o zaman. Ee, mesela son dönemde e, ilişkilerde biraz daha normalleşme olunca ve artık e, m, Karabağ Savaşı'nın etkilerini belki Ermenistan hükümeti Türkiye ile ilişkilerine daha az yansıtmaya çalışıp içeride tepki almayı almasına karşın yine de e, Paşinyan'ın attığı adımlarla Türkiye ile ilişkiler daha da normalleşiyor gibi, daha öncekinden, daha önceki girişimlerden daha hızlı e, ve daha farklı bir girişim var normalleşme sürecinde. Şimdi bu süreç içerisinde bu e, iş insanlarına e, yansıdı mı? Bunu niye böyle e, formüle edip sordum? Mesela e, iş yapmak isteyen insanlar şimdi Ermenistan'dan ya da Türkiye'den Ermenistan'a gitmek isteyen insanlarda bir artış ya da bir e, fikir oluştu mu? Evet, buraya bu pazara da girelim gibisinden bir e, rahatlık oldu mu? Çünkü anladığım kadarıyla şöyle bir sorun da var. Bir, bir- bu işin bir garantisi de yok. İki ülke arasında diplomatik ilişki olmayınca karşılıklı gidip oraya bir fabrika kurduğunuzda bu işin bir garantisi de e, olmaz herhangi bir şey olduğunda, değil mi? Böyle bir sorun da var.
Tabii, tabii. E, şimdi bugüne kadar yani e, bu süreç içerisinde, yani otuz yıla yakın, yakın bir süreç içerisinde e, biz birazcık aslında bu rolü de üstlendik. Yani oradaki e, işte yatırım yapacak, yatırımdan kastım mesela e, mağaza açacak, dükkan açacak, restoran açacak girişimciler vardı. E, onlara e, e, önerilerde bulunduk. Ne, neyi nasıl yapmaları lazım, e, e, nasıl hareket etmeleri lazım, belki bir yerel ortak bulmaları gerekir falan gibi önerilerde bulunuyorduk. Ancak e, şimdi e, Türkiye-Ermenistan sınırının açılması e, bir konu, e, ancak Ermenistan-Azerbaycan sınırının açılması apayrı başka bir konu.
Hı hı. Buyurun başkanım.
Şimdi Türkiye-Ermenistan sınırı açılınca e, ne yararı olacak? Elbette yararı olacak. E, sınır e, ilişkileri, sınır ticareti çoğalacak. Şu andaki Ermenistan-Türkiye ticaretinde gene aslında İstanbul'daki ve e, Türkiye'nin hani daha e, ekonomisi iyi olan bölgelerindeki ihracatçılar bu işten yararlanıyorlar.
Hı hı.
E, ama sınırlar açılırsa eğer bu işten direkt olarak etkilenecek, direkt olarak e, bu işten yarar sağlayacak olan kesim sınır bölgesinde yaşayanlar. Yani neresi? Ardahan, Erzurum, Kars, Iğdır, bu bölgeler e, biraz daha gelişecek. E, belki turizm e, büyük bir e, orada bir adım atacak? Onu da bilmiyorum. Benim her zaman söylediğim bir altın üçgen vardır orada. Ani, e, Ahtamar ve Eçmiyazin. Bu üçgen içerisinde gelmek isteyen dünya üzerinde yedi milyon tane Ermeni var. E, e, dolayısıyla hani orada farklı bir şey olacaktır. Ama e, bahsettiğimiz konu Türkiye, Ermenistan ve Ermenistan-Azerbaycan sınırlarına gelince o zaman çok farklı bir şey konuşuyoruz. Ben hatırlıyorum, seninle on on iki yıl önce yine bir röportaj, böyle bir sohbet ederken e, benim orada bahsettiğim mesela tren yolu vardı.
Evet. Tam on iki yıl önce, doğru.
E, yani bu ulaşım hatlarının açılması vardı.
Evet.
E, şimdiki e, Paşinyan'ın açıkladığı bu e, projede aynı konudan bahsediyoruz. Yani aslında gecikmiş ama reel e, bir takım işler olabilir orada. Yani Hazar Havzası'nın e, e, enerjisinin, Hazar Havzası'nın a, trans şeyinin, ulaşımının, tren yolunun e, açılması, bütün Orta Asya'nın Çin'e kadar, Afganistan'a kadar bir yolun e, Azerbaycan, e, Tür, Azerbaycan, Ermenistan ve Türkiye üzerinden e, Avrupa'ya gitmesi demektir.
Hı
Batı'ya ulaşması demektir. Bu e, aslında çok büyük bir iştir. Özellikle hani Rusya-Ukrayna problemini veya Hamas-Netanyahu savaşını görünce bu orta yolun stabil, güvenli e, orta yolun önemini bir kez daha aslında idrak ediyoruz.
hı. Peki şunu da sormak istiyorum. Şimdi bu senaryo içerisinde her zaman böyle korkulan e, ve daha daha çok konuşulan hep Ermenistan'ın aslında e, bu senaryoda bypass edileceği. Yani Azerbaycan işte Zangezur olsun ya da Zangezur olmasın İran üzerinden e, Nahçıvan Türkiye'den enerji hatlarını e, kullanıp kurup e, bu e, yol üzerinde e, Ermenistan'ı bypass e, edebileceği üzerine kurulu. Ancak Ee, bir de şu var. Şimdi Paşinyan'ın bu son e, verdiği bu işte Ermenistan'ın bir buluşma noktası, bir üçgen e, bir e, olması, köprü olması e, projesi biraz daha işleri değiştiriyor gibi. Ancak burada zannedersem e, Türkiye ve Azerbaycan'dan çok Ermenistan'a e, iş düşüyor. Yani bu e, bunu kabullenmek ve buna hazırlanmak gerek, değil mi?
E, elbette. Şimdi e, Ermenistan yaklaşık e, de otuz yıldır aslında e, bu elindeki olanağını, yani hem coğrafi hem kültürel olanağını maalesef kullanamadı. Ben hatırlıyorum, e, seneler geçti. Yani Key West toplantıları yapıldı Azerbaycan-Ermenistan arasında, e, Madrid'de anlaşmalar yapıldı, Kazan'da gelinen sonuçlar vardı. Ancak e, ne Ermenistan'da ne Azerbaycan'da orada anlaşılan konular e, kamuyla paylaşılmadı, halka yayılmadı ve uygulanmadı. E, bu da zaman kaybına yol açtı. Yani bu otuz sene böyle bir zaman kaybı oldu maalesef.
E, çok daha iyi şartlarda, savaş olmadan, binlerce genç ölmeden bu işler aslında çözülebilir diplomatik yollarla ama e, çözülemedi. E, bizim aslında e, Ermenistan olarak da, Türkiye olarak da, Azerbaycan olarak da e, yapmamız gereken üç şey var. Ben hep aynı üç şeyi söylüyorum. Coexistence, yani birlikte yaşayabilmek, birlikte var olabilmek bu bölgede. Şimdi coğrafyayı değiştiremiyorsunuz. Yani e, Ermenistan alıp buradan Lüksemburg'un yanına koyamıyorsunuz. Türkiye alıp da Hollanda'nın oraya koyamıyorsunuz. Dolayısıyla biz burada birlikte var olmak durumundayız. İkincisi de ekonomik entegrasyon. Yani her ülke komşusuyla e, bir takım ilişkiler, ekonomik ilişkiler kurarak e, kendi ekonomisini ve karşı tarafın ekonomisini e, bir şekilde desteklemek zorundadır. Yani benim buradan çıkardığım gaz Ermenistan üzerinden e, Almanya'daki ocağı yakıyorsa bu ikimiz için de bir kazanç. Almanya için de buradaki güvenliği ve istikrarı korumak için bir sebep. E, bunu sağlamamız lazım. E, ve karşılıklı bağım, bağımlılık yaratmak lazım. Yani interdependency dediğimiz e, ülkelerin birbiriyle bir şekilde bağlılığı olması lazım ki birbirlerine e, win-win yapsınlar, kazan kazan yapsınlar. E, şimdi bunu yaratmamız gerekecek. E, elbette e, halklar buna e, şu ana kadar hazır değil. Çünkü e, hep ötekileştirilmiş bir durum var senelerdir. Yani bir jenerasyondur ötekileştirilmiş bir durum var. E, bu ötekileştirmenin yavaş yavaş aslında e, sonlanması. E, çünkü ben inanıyorum ki e, yani politikacıların dışında veya e, siyasetin dışında hala bir e, özde dostluk insanlar arasında çıkar. Ben bunu Türkiye ile Ermenistan arasında gördüm. E, eminim Azerbaycan Ermenistan arasında da vardır bu. E, bunu biraz daha aslında çoğaltmak lazım ve bir şekilde bir sonuca ulaştırmak lazım. Çünkü hakikaten coğrafyayı değiştirmemiz olanaksız. E, birlikte yaşamayı, bu birlikte yaşamdan da e, bir takım e, pozitif e, ürünler, pozitif amaçlar çıkarmayı öğrenmemiz gerekecek.
Hı
Ben hep şunu söylüyorum. E, şimdi Hazar Havzası'ndan veya Türkmenistan'dan e, gelen bir e, trenin e, geçeceği yol düz olması lazım. Yani e, Ermenistan üzerinden düz bir çizgi çekerseniz e, Berlin'e kadar e, Bakü'den Ermenistan üzerinden geçiyor. Bunu sağa sola aşağı yukarı e, götürmenin e, çok da fazla bir anlamı yok. Hem e, e, masrafı artıyor, hem e, sigorta masrafı artıyor, hem navlunu artıyor. Yani e, bu bunu düşünmek lazım
hı.
biraz.
Peki bu e, şunu sormak istiyorum. Şimdi bir taraftan da e, şimdi dedik Azerbaycan-Ermenistan arasındaki ilişki ya o sınırın açılmasıyla e, Türkiye-Ermenistan arasındaki sınırın açılması aynı şey değil. Aynı e, e, yani farklı e, konular. Ama peki burada e, Şunu düşünebilir miyiz? Mesela buna etkisi var mı? E, vardır herhalde siyaseten ama e, mesela doğrudan bağlı mı? Şu anda bunu kırabildik mi biz bu otuz senede? Yani Türkiye Ermenistan'la normal bir ilişki kurabilecek mi? Son olarak yine de yine görüyoruz, Dışişleri Bakanı yine açıklamalar yapıyor. Hep, hep Azerbaycan'a atıyorlar topu aslında. E, ama aslında bu win-win, yani kazan kazan formülünün uygulanması için e, her üç tarafında bir yumuşama ve bunu e, halkına anlatabilme e, siyaseti, politikası e, izlemesi gerekiyor. E, sanki bunu yapmadığı sürece hep bir başarısızlığa mı gideceğiz e, yoksa nedir?
Valla yani şimdi burada e, dediğin çok doğru. E, her ülkenin kendi içerisinde e, bu konuyu birazcık da e, e, halka yayması lazım. E, barışın getireceği, açılımların getireceği avantajların halka yansıması lazım. E, bu e, bir kamu diplomasisiyle yapılacak bir iş. E, bu korkuları yenmek lazım. Yani e, ben hatırlıyorum, sınır bölgelerine ilk gittiğimde Ermeni dediğim zaman herkes korkuyordu. Bu doksanlardan bahsediyorum. E, çünkü karanlık bir yerdi. Kimse bilmiyordu. E, öğrendikçe, bu korku aşıldıkça e, o, o işler daha kolaylaştı. E, o korkuyu, kafada yaratılan bir prototip var. O prototipi e, siz ne kadar silerseniz kafadan ve ne kadar gerçeği gösterirseniz e, o kadar e, daha başarılı olunuyor. İkincisi de e, bu açılımların halka ekonomik olarak yansıması. E, şimdi Türkiye'de belki Ermenistan konusu çok popüler bir konu değil. Yani e, normal avaraj sokakta yürüyen bir insana Ermenistan problemi dediğiniz zaman e, çok da fazla bir şey ifade etmez ona. Ama Ermenistan'da e, Türkiye dediğiniz zaman e, Türkiye Ermenistan'da her zaman en üst üç topikten bir tanesidir. E, dolayısıyla Ermenistan'da biraz daha bu public diplomacy dediğimiz kamu diplomasisinin biraz daha fazla işlevsel olması lazım. E, korkuların biraz daha aslında e, e, gideriliyor olması lazım. E, bunu biz senelerdir yapmaya çalışıyoruz ama bunun artık bir politika haline gelmesi e, bence işleri biraz daha rahatlatır. E, bunun dışında elbette e, Azerbaycan'ı da işin içine katarsak, Azerbaycan'ın da aslında gayri neft dedikleri, yani petrol harici e, e, ülke gelirleri çok fazla değil. Şimdi normal olarak bunların arttırılması lazım. E, bunları nasıl arttıracağız?
Hı hı.
E, birlikte bölgesel ortak projeler yaparak.
Bu enerji deyin, e, ulaşım deyin, e, data deyin. Yani e, artık dünya böyle bir tarafa gidiyor. Bölgesel işbirlikleriyle e, o bölgeye işi çekmek, parayı çekmek, sermayeyi çekmek, hizmetleri oradan sağlamak. Orta yol dediğimiz aslında yol da burası. Yani Azerbaycan, Türkiye, Ermenistan üzerinden geçen orta hat. Bütün bu saydığım sektörlerde büyük bir aslında bizim için e, olanak getiriyor. Bunun da ekonomik olarak yansıması halka olacak. O bölgedeki insanların refah seviyesi yükselecek. Bunları biraz halka yansıtmak lazım. Bunları ne kadar yansıtırsak halka, e, sanıyorum aradaki o düşmanlık da o kadar o ölçüde azalacaktır ve yok olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Son bir soru. Ee, Türkiye-Ermenistan ilişkileri dışında e, sizin e, kurduğunuz, sizin, sizin kurumunuzda e, Türk-Ermeni iş adamlarının, iş insanlarının ortaklaşa çalıştığı projeler oldu mu? Yani sadece bu alanda, yani Güney Kafkasya'da değil ama dünyanın başka yerlerinde de birlikte çalışabilir bu insanlar. Çünkü sadece iki buçuk milyonluk bir nüfusla Ermenistan var ama öte yandan da e, yani e, topla yedi milyon sekiz milyonluk diaspora var, değil mi?
Tabii tabii. Tabii tabii. Yani şimdi Türklerle Ermeniler arasında çok enteresan bir e, aslında bağlantı var. Ee, Anadolu bağlantısı var. Anadolu dediğimiz zaman ikisinin de aslında ana yurdu burası. Anadolu'ya baktığınız zaman e, burada yıllarca birlikte yaşamışlar. Ee, çok fazla böyle olay var. Yani çok eskiden mesela bin dokuz yüz iki binlerin başında e, Malatya'da e, bir sohbet esnasında işte ürettikleri kuru kayısının e, satılamadığı, işte bunda zorlanıldığı falan konuşuldu. E, ben de açtım telefonu Arjantin'de e, Ermeni asıllı bir Arjantinli arkadaşıma e, konuyu anlattım. Ver bakayım bana dedi. Türkçe konuşuyoruz yani. Ver bakayım bana dedi. E, verdim telefonu Malatya'daki arkadaşıma. Benim Arjantin'deki e, Arjantin vatandaşı Ermeni arkadaşımla Malatya'daki Türk arkadaşım oturdular. Ortak e, Türkçeyle konuştular. Problemi anlattı. E, o ona çözümler verdi. Sonra bildiğin dosya kağıdı, A dört dosya kağıdına tükenmez kalemle e, notları yazdı ve faksladı. Şimdi e, Malatya'dan Arjantin'e dünyanın hiçbir yerinde e, tükenmez kalemle bir tane dosya kağıdına Türkçe yazarak iş yapamazsınız.
<laughs>
Bunlar yaptılar. E, o faks gitti, onlar konuştular, o konuşma devam etti ve daha sonra e, Malatya'dan Arjantin'e kuru kayısı ihracatı yapıldı. E, yani bunun gibi şeyler çok var. E, bunu daha da büyütebilirsiniz. Yani ortak üretilen Türk-Ermeni ortak üretimleri Amerika Birleşik Devletleri'nde büyük pazar bulabilir.
Hı hı.
E, Ermenistan eski Sovyet ülkelerinin ortak pazarına üye olduğu sürece vergisiz olarak Ermenistan üzerinden Rusya pazarına girebilirsiniz. Yani aslında çok olanak var. E, konuşmaya bağlı. Yani konuşulacak. İş adamları bunu değerlendirecekler, konuşacaklar ve belli bir noktaya getirecekler.
Çok güzel olanaklar açtınız aslında. Ee, siz <laughs> yolunu da gösteriyor, göstermiş oldunuz. Ee, Noyan abi çok teşekkürler. Bir kez daha e, konuk oldun. Ee, aslında senin de bahsettiğin gibi biz bunları çok daha önce konuşmuştuk.
Ben teşekkür ederim.
Ee, ve bu bahsettiğiniz yolları e, bize on iki yıl öncesinden çizmiştiniz aslında. Ama on iki yılda ancak bunu tekrar konuşup biraz daha iyi olur musuna geldik. Ama şunu da görüyorum ki on katından fazla, on beş katına çıkmış ihracat, aradaki ilişkilerde, ekonomik ilişkiler.
Evet.
Dolayısıyla bu in, inişli çıkışlı e, yol ne kadar da olsa grafik hep yukarıya doğru gidiyor demektir. E, bu da aslında bir başarı. Çok teşekkürler programa katıldınız. E, bunları bize aktardığınız için.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Güle güle. Evet sevgili izleyiciler, bu haftada bu haftada programı e, tekrardan bu şekilde kapatıyoruz. E, önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle Gamurç'ta Köprü'de yeni bir programda yeni bir konukla karşınızda.